Yoksa bu normal ata binen bir adama benzeyecekti. Şimdi geçelim. Burada şehir meydanında flüt çalıyor, izliyorlar. Burada kral taşa saplanan kılıcı çıkarıyor. Polis burada hırsızı yakalamış. Burada beyzbol sahası var. İşte adamın elinde top, sopa. Burada eldivenle tutmaya çalışıyor seyirciler. Askerler falan burada. Şimdi bu Lego kutusunun ne olduğunu söyleyeyim. Bu Lego kutusu Lego House. Danimarka'da olan Lego evini kendim yaptım. Böyle resimler çizerek. Tabi buradaki ağaçları Lego değil, ben yaptım. İlk önce böyle bir sokak yapmak istedim. Ve sokak yapmak için kağıttan evler koydum. Ama tabi sade görüneceği için bir sürü insanlarla doldurdum. Ve yapım basit banklar koydum. Buraya bir ambulans koydum. Yaralının kolları yok. Öyle yaptım. Taşıyor bu. Burada ise iş binamız var. En tepede patron. Altta iş ofisi. En altta da karşılama yeri. Dışarıdan da göstereyim. Evet. Şehrimde hırsız aracı da bu. Daha onu koymadım ama. Böyle küreğin üstüne bayrak yaptım. Arkasında toplar, hırsız malzemeleri. Ve 5 kuruş. Büyük, onlara göre büyük bir 5 kuruş çalmışlar. Evet. Şehir bu kadar. Ama Lego evinin daha içini göstermedim tabi. Lego evini göstereyim. Evet. Burada raflarımız var. Tabi bu Lego setlerinin resimleri orijinal değil. Ben de Lego seti yoktu. Yani Lego'dan. O yüzden ben de parçaları aldım. Üstüne Lego seti gibi resimler çizdim. Bence güzel oldu. Burada işte kasa. Burada da alışveriş yapanlar var. Ve Lego olmayan adamlar da kullandım tabi. Evet arkadaşlar, şehrim bu kadardı. Ama tabi bu şehir daha önceki şehir videosu gibi olmayıp ikincisi gelecek ve kesinlikle gelecek. Ama belli bir zaman veremiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.